Yaş daha hayatın ortası. Çok güçlü bir çağdasınız. Çok olgun bir çağdasınız.
Ama o gücümü de elimden aldı. Her şeyimi elimden aldı.
Hiç önemli değil. Hayata yeniden başlayabilirsiniz. Düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Bunu unutmayın.
Evet.
Ve çok önemli şeyler bunlar. Size yapılan haksızlık bir şekilde geri dönecektir haksızlık yapana. Ama biz Avrupada 7 Gün olarak size yardımcı olacağız. Rotterdam Başkonsolosluğu yetkilileriyle de sizin sorunlarınıza yine sizin çare bulmanız amacıyla size destek olacağız efendim.
Yani nasıl yani ben mesela bir yere çıkamıyorum, bir yere şey demiyorum. Bir kim
Çıkacaksınız, yani daha doğrusu sizi ziyaret edecekler, size yol gösterecekler efendim. Tamam mı?
oldu, çok teşekkür ediyorum. Yani size sığındım. Ne olursunuz bana yardım edin.
İyi akşamlar. Hemen Ali Okşak'a, Hollanda Genel Temsilcimize telefonunuzu vereceğiz ve ardından da sizinle ilgili çalışmalar başlayacak. Evet, Avrupada 7 Gün olarak biz böyle durumlarda direkt devreye giriyoruz ve vatandaşlarımıza da
Ne güzel, ne güzel.
Tabii çok vahim bir durum, evet.
yardımcı olmaya çalışıyoruz. Maalesef canavar ruhlu insanlarımız var. İşte eşini kapatmış, ondan sonra kadıncağız hiç dışarı çıkamamış, çocuklarını elinden almış, her şeyini elinden almış. Yani şimdi bu insanlık mıdır?
Söz bulamıyorum ne diyeceğime ya. Hiç inanılmaz bir şey.
Yani bu adını ben de bir şey diyemiyorum. Daha da fazla bu konuda sinirlenmeden, canlı yayında yayıncılığa aykırı cümleler sarf etmeden biz o vatandaşımıza gerekli yardımı göstereceğiz. Efendim programımız yavaş yavaş sona eriyor. Güner Bey, sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Bizim söylemek istediğim şu, vatandaşlarımız kendilerine layık olan şeyleri yapmaya, bize eğer bir sorunlar varsa telefonu her zaman açabilirler. Elimizden geldiği kadar kredi konusunda olsun, Mitkauf konusunda, risk rentede bu tip bilgileri her zaman bizden alabilirler.
Evet. Yani şöyle, siz zaten ilerleyen haftalarda sürekli geleceksiniz.
Tabii, evet.
Gelen sorularda enteresan sorular oluyor. İşte onları yanıtlıyorsunuz ama bu akşam siz de önemli noktalara gerçekten değindiniz. Özellikle şu beraber sonra olayın üzerine gittiniz. Tatil döneminde bu olaya çok dikkat.
Evet.
Bununla ilgili de İlknur, biz 4 hafta ya da 5 hafta sonra yapacağımız programda senden özel çalışmanı rica edeceğim. Çünkü bu tebligat meselesi. Türkiye'de tebligat yasası değişti. Artık öyle hani imzalayıp aldım almadım yok, adresine gönderiyor. Onunla bir hafta içinde olay bitti.
Tabii.
Yani o tebligatı almış kabul ediyor. Dolayısıyla o da ayrı bir hukuk olayı. Mesela taşınıyorsun bir yere. Eğer ikametini oraya taşımadıysan, mektup da oraya gittiyse geçmiş olsun, işleme giriyor.
Tabii.
Tebligat konusunda bilgiler verelim.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Çok önemli, evet.
Bizim vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiriyor. O konuda özel bir çabanı rica edeceğim. Güner Bey, çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Önümüzdeki hafta kısmetse yine birlikte olacağız sizlerle de.
Tamam.
Sevgili izleyiciler, Avrupada 7 günün bu akşamki programı burada sona eriyor. Pazar akşamı programımızın tekrarı var efendim. Pazar günü programın belli bölümünü izleyemeyenler pazar akşamı Atv Avrupa ekranlarından ayrılmasınlar. Bu arada David Gerenzo tişörtleri de arayan vatandaşlarımıza gönderilecek. O konuda da hiçbir terslik yaşanmıyor. Bir kez bir hafta biz biraz geç bildirdik. O yüzden böyle bir aksama oldu. Ama sürekli olarak da altyazı olarak da geçtiler mi bilmiyorum. Evet, David Gerenzo'dan tişört kazanan talihlilerin isimleri de buradan dönüyor. Sevgili izleyiciler, Avrupada 7 Gün sitesine girerek sorunlarınızı bizle paylaşın. Biz sizin sorunlarınız için varız. 15. yıla giderken yine sorunlarınız için uğraşacağız. Bilmiyorum artık bir 15 yıl daha sizlerle birlikte olabilir miyiz, olmaz mıyız? Ama Avrupada 7 Gün hep sizin sorunlarınızın takipçisi olmaya devam edecek. Çok güzel bir hafta diliyorum, mutluluklar diliyorum. Önümüzdeki hafta salı akşamı yine canlı yayında birlikte olmak dileğiyle kendim ve teknik ekibim adına iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.
Tişörtün dünya markası David Gerenzo, Avrupada 7 günü sundu.